Efendim merhabalar. Böyle konularda en sinir bozucu şey ben demiştim demektir. Yani bir tablo kötüye gitmeye başladığı zaman, araba devrilmeye başladığı zaman, tekerlekten yalpa gelmeye başladığı zaman biri çıkar der ki ben demiştim böyle olacağını. Böyle bir yorum yapmayacağım ama gidişat bu istikamette. Şimdi moral bozucu yorumlar yapmak e, hepimizin moralini aşağıya çekiyor. Halbuki çok enteresan bir şey var. İflas etmiş bir ülke var. Ekonomisi yerle bir olmuş. Ortada kurum diye bir şey kalmamış. Gençlerinin yüzde sekseni yurt dışında hayal kuruyor. Ülkeyi terk etmek için adeta tünel kazıyor. Tablo bu kadar kötü. Her şey yerlerde sürünüyor ve seçilemeyeceğini görmüş olan Erdoğan, geçmişteki askeri vesayetten çok daha radikal bir şekilde onların kullandığı enstrümanları kullanmaya başlıyor. Rakiplerini bir bir hücrelere tıkıyor. Onları tek tek siyasi yasaklı hale getiriyor. Feryat ediyor ben seçilemiyorum diye. Peki bunlar olurken muhalefet ne yapıyor? Muhalefetin verdiği tablo ne? Muhalefet nasıl olsa kazanacağız hayali üstünden bir oyun kurguluyor ve ben nasıl olur da şahsımın ve partimin geleceğini garanti altına alabilirim sorusu üstünden bir fikir yürütmeye, bir strateji oluşturmaya çalışıyor. Bugün muhtemelen siz bu yayını izlerken Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener buluşacaklar. Bu planlı bir buluşma değil. Artık sinir katsayıları arttı, tansiyonları yükseldi ve medya önünde konuşup birbirlerine zarar vermekten muhtemelen bıktılar ve bir araya gelerek bazı konuları konuşmak zorunda kaldılar. Bu konular neler? Meral Akşener şunu gördü. Şimdi elimde iki tane çok güvenilir anket var. Bugün muhtemelen bu yorumdan dolayı hepsini size analiz edemeyeceğim ama bir tanesini yorumlayacağım. Bu anketlere göre altılı masanın oyları artmadığı gibi kısmen düşmeye başlamış ve A K P ve Erdoğan'ın oyları kısmen artmaya başlamış. Bu anketlerden bir tanesi Metropol değil. Siz Metropol'e saygı duymuyorsunuz ya da İçinizdeki çok ciddi bir kitle Metropol'e saygı duymadığını biliyorum. Bir tanesi Teams, bir tanesi Area. Yani şöyle özetleyebiliriz. Dört tane güvendiğimiz, sonuçlarına baktığımız anket şirketi var. Bir tanesi işte bunlara yön eylemi ekleyebiliriz. M A K'ı ekleyebiliriz. Açıklamıyor ama elinde olanlar bazen bizle paylaşıyorlar. Beşinci olarak da Konda'yı da bunlara ekleyebiliriz. Şimdi bunların tamamında tablo iyiye gitmiyor. Hala muhalefetin aday çıkartma ve seçimi kazanma ihtimali çok yüksek. Hala Erdoğan seçim kazanamıyor ama tablo iyiye gitmiyor. Önümüzdeki veriler ne anlama geliyor? Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu buluşmasının gerekçeleri neler? Niçin bir araya geldiler ve neyi konuşacaklar?
Buluşmaya giderken Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkıp çoklu aday da olabilir demesi, Meral Akşener'in ise aday tespitinde herkes hür ve bağımsız demesi ne anlama geliyor? Tamamını özetliyorum. Kulislere yansıyan bilgilere göre Meral Akşener toplantıya giderken şunu söyleyecek Kemal Kılıçdaroğlu'na. Biz sizinle yaptığımız birliktelikte aslında bir başarı yakalamıştık. Altılı masa inanılmaz bir rüzgar oluşturmuştu. Ama Kemal Kılıçdaroğlu ben dilini kullanmaya başladıkça, her şeyi kendi adaylığına göre şekillendirmeye başladıkça o masadaki partiler bir bir oy kaybetmeye, artışları durdu, erimeye başladılar. Yani muhtemelen altılı masaya destek veren muhafazakar ya da merkez sağ seçmen ki toplamda bunların oyları yüzde yirmi yirmi beş arası, Türkiye'de yaşayan her dört kişiden muhalif kanadın yarısı anlamına geliyor. Şunu söylemeye başladılar: biz bu birlikteliği Kılıçdaroğlu'nu aday yapmak için mi yaptık? Yani bu bir gölge gibi masanın üstüne düşmeye başladığını iddia edecek Meral Akşener bu toplantıda muhtemelen Kılıçdaroğlu'na bunu söyleyecek. Yani ya bu masanın şeklini değiştirelim, ya çalışma sistemini değiştirelim, ya da karar alma sürecini değiştirelim. Olmadı, bu masayı dağıtalım. Şimdi bu en kötü senaryo. Yani ortak aday çıkartamazsa muhalefet ve şahsi hesaplarından dolayı çoklu adayla sahaya inerlerse en güçlü aday konumuna Erdoğan gelecek ve seçilme ihtimalini, oranını çok radikal bir şekilde artırmış olacak. Yani İmamoğlu yasağıyla, siyasi yasağıyla ve diğer hamlelerle Erdoğan masayı aslında dağıtmış olacak. Aralarındaki tartışmaları bitirip uzlaşıp bir araya gelemedikleri için. Şimdi ortak aday uzlaşmasına mutlaka devam edilmeli. Gayretle onun arkasında durulmalı. Ama milletin gözlerinin içine baktığı iki liderden bir tanesinin çoklu aday da olabilir Kılıçdaroğlu. Aday tespitinde herkes hür ve bağımsız Meral Akşener açıklamaları umut kırıcı. Umut kırıcıdan öte e, demoralize edici. Şimdi altılı masanın sorun üreten bir yapısı var mı? Var. Çok somut konularda, yani adayın nasıl belirleneceği, parti listelerinin nasıl yapılacağı, meclis seçimindeki organizasyonun nasıl yapılacağı gibi konularda adım atmıyorlar. Aralarında uzlaştıkları noktalar çok fazla ama bunların seçmen üstündeki etkisi ne kadar sorusu masanın üstünde duruyor. Şimdi tablo bu şekilde devam ederken bir de şu oy oranlarına bir bakalım. Partilerin değil, kişilerin, şahısların oy oranlarına bakacağım.
Araya çok güzel bir saha çalışması yapmış. İsimleri vermiş. Diyor ki bu siyasiler hakkında ne hissediyorsunuz? Aşağıdaki belirtilen siyasilerle ilgili genel kanaatiniz nedir? Bir numarada Mansur Yavaş çıkıyor. Olumlu diyenlerin oranı elli nokta altı. Onu Meral Akşener takip ediyor ama arada yüzde on sekizlik bir fark var. Yani bir sonraki aday yüzde on sekiz fark yiyerek yarışa devam ediyor. yüzde otuz sekiz nokta sekiz ile Meral Akşener onu takip ediyor. Üçüncü sırada Ekrem İmamoğlu var. otuz sekiz nokta altı Meral Akşener'le aşağı yukarı aynı oranda destek alıyor. Erdoğan dördüncü sırada otuz altı nokta beş. Yani evet, bu hala bir başarı. A K P'nin oyları da yine buralara çıkmaya başladı. Ama Erdoğan erimiş, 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 rakiplerinin arkasına düşmüş durumda ama hala Kılıçdaroğlu'nun önünde. İşte masayı darmadağın eden verilerden bir tanesi bu. Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın da gerisinde otuz dört nokta altı oranında destek alabiliyor. Şimdi bakın, en sinirlendiğim, en kızdığım şeylerden biri, siz Alevi düşmanlığı mı yapıyorsunuz? Siz Kürt düşmanlığı mı yapıyorsunuz? Yani canım kardeşim Kılıçdaroğlu somut saha çalışmalarında çok büyük başarılar elde etti de biz onun etnik kimliğine, mezhepsel kimliğine mi vurgu yaptık? Ya da Kılıçdaroğlu mitingleri gürletti, masayı bir araya çekti, tüm liderleri adaylığına inandırdı. Seçmene oh çok rahat bir şekilde bir adayımız seçiliyor, gözümüzü kapatarak arkasında durabiliriz dedirtebildi mi ki? Tablo çok ortada. Bir de hangi şirketi açıklasak, hangi şirketin sonuçlarını açıklasak ona kulp takan birileri çıkabiliyor. E buyurun siz yaptırın bir tane çalışma. C H P çıksın, Kılıçdaroğlu kendi bir saha çalışması yaptırsın ve bunu bizlerle paylaşsın o zaman. Yani bu kadar sahada iyi çalışan şirketlerin ortaya koyduğu veriler bize bir şey göstermeli. Kılıçdaroğlu'ndan sonra gelen lider Devlet Bahçeli, Kılıçdaroğlu ile arasında sadece dört puan fark var. Durum Kılıçdaroğlu'nun liderliği açısından gerçekten sorgulanabilecek seviyelerde. Yani e, hata yapıyor. Hata üstüne hata yaptığı zaman kısmen eleştiriyoruz. Ondan sonra da şu tabloları konuştuğumuz zaman da şunu görmeniz gerekiyor. Tedirginiz yahu. Tedirginiz. Yani ben de çok isterdim, bakın gerçekten çok isterdim Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk defa bir Alevi Cumhurbaşkanı olmasını. Altılı masayı en iyi koordine edebilecek, onların başında bir abi gibi durabilecek, zaten oradaki birlikteliği, işbirliğini işte yürütmeye de yansıtabilecek ve seçimden sonraki süreci en düşük riskle koordine edebilecek Kılıçdaroğlu. Şimdi seyircilerim diyor ki ama böyle olmayacak. Böyle olacak tabii ki. Seçilebilse böyle olacak ama şu soruyu kendinize sorun. Size bazen şöyle diyorum. Erzurum'u, Erzincan'ı, Sivas'ı, Bayburt'u, Yozgat'ı, Kırşehir'i, Nevşehir'i bunları bir düşünün bakalım. Bu tabloyu algılayabilecek kaç kişi çıkacak? Senin seçmenin ne kadar entelektüel ki?
Entelektüel verilerle ve tepkilerle tabii ki Kılıçdaroğlu olmalı diyorsunuz bu tabloya rağmen. Şimdi burada önemli bir şey daha söyleyeceğim. Ve, ve sevgili altılı masa, tüm bu tartışmalar sonrasında dönüp dolaşıp yine de Kılıçdaroğlu'nu aday yapacaksanız lütfen bunu yarın yapın. Çünkü kendi adayımızı kendimiz hırpalamaya başladık. Kendimiz eleştirmeye başladık. Eğer bunun göbeğini böyle kesecekseniz bu eleştirileri bir tarafa bırakalım. Kendi adayımızı kendimiz yerden yere vurmaya başlıyoruz. Bakın bu süreç uzadıkça. Eğer bu işin adı böyle konulacak, bu işin göbeği bu şekilde kesilecekse bunu lütfen derhal yapın. Biz de nasıl Kılıçdaroğlu'nu daha ciddi bir şekilde parlatabiliriz? Nasıl onun arkasında kitleleri kenetlendirtebiliriz üstüne kafa yoralım. Yani bu iş daha fazla uzatılmamalı. Bu iş uzadıkça çok büyük, çok korkunç bir açmaza ve çıkmaza doğru yol alıyoruz. Masa, bizatihi altılı masa şu anda Kılıçdaroğlu'nu en ciddi bir şekilde yıpratan etken konumunda. Dikkati buyurun. Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu parlatıyor. Kendisine yakın kurdurduğu tüm anket şirketlerinde onu ön planda gösteriyor. O aday olmalı, hakkıdır dedirtiyor merkez medyada. Şu anda Kılıçdaroğlu'nu yıpratan altılı masa. Yani lütfen bir karar verin. Bu işi daha fazla uzatmayın ve bize bunu yansıtmayın. Ama kendi içinizde Kılıçdaroğlu'nu aday yapacaksanız yeter. Bunu yapın ve dışarıya bunu kısmen fısıldayın. Biz de eleştirilerden, adaylık sürecini etkileme yorumlarından bir sonraki adıma geçelim. Yok olmayacaksa şayet bunu da çok fazla uzatmayın. Şimdi yine Area'nın adaylar hususunda yaptığı sonuçları size açıklayacağım. Adaylar. Erdoğan karşısında aktüel olarak kim ne alıyor, ne alamıyor. En aşağıdan başlayacağım. En aşağıda Kılıçdaroğlu var. Erdoğan karşısında otuz sekiz nokta altı alabiliyor. Ama Erdoğan da Kılıçdaroğlu karşısında otuz yedi nokta altı alabiliyor. Yani bu anketlerin artı eksi iki yanılma puanı var. Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kafa kafaya. yüzde yirmi üç nokta sekiz kararsız seçmen var. Çok ciddi bir kararsız seçmen. Bunun nereye akacağını şu anda öngörmemiz imkansız ama şunu söyleyebiliriz. Mevcut adaylar içinde maalesef yarışa en riskli konumda başlayacak olan aday Kılıçdaroğlu. Bir üstünde Meral Akşener bulunuyor. Meral Akşener bile, bile diyeceğim çünkü aday olmayacağım diyor ve H D P'nin seçmeninin desteğini de alamıyor. Meral Akşener'in oy oranı Erdoğan karşısında kırk iki nokta dört, Kılıçdaroğlu'nun üstüne artı dört puan koyuyor.
Ve Erdoğan da onun karşısında Kılıçdaroğlu ile mukayese ettiğimizde bir puan kaybederek otuz altı nokta üçe düşüyor. Kararsız yirmi bir nokta üç, çok yüksek. Buradan her şey çıkabilir. Meral Akşener'in de seçilmesi garanti değil. Ha, Meral Akşener seçilebilir mi? Seçilebilir. Neden biliyor musunuz? Meral Akşener'in kırk iki nokta dördünün içinde H D P'nin oyu yok. Kılıçdaroğlu'nun içinde o da var. Meral Akşener, Selahattin Demirtaş'ın desteğini alıp Kürt politikası hususunda iki cümle kurup o konuda kitleleri rahatlatabilirse ve H D P desteğini alabilirse, ki bu çok zor, partisindeki aktörlerin yaptığı saçma sapan açıklamalardan dolayı, Meral Akşener bu kırk ikiyi bir kontakta, bir tıkta ellinin üstüne çıkartabilir. Çok rahat bir şekilde. Bir üste çıkalım. Yasaklanmış olan aday İmamoğlu. Erdoğan karşısında kırk üç nokta ikiye ulaşıyor. Erdoğan'ın oyu otuz dokuz, otuz altı nokta dokuzda kalıyor. Kararsız seçmen yüzde yirmi. Aradaki fark nereden baksanız altı puan gibi bir fark var. İmamoğlu'nun kazanma şansı yüzde yüz olmamakla birlikte oldukça yüksek. En üstte anketlerin şampiyonu, değişmeyen isim Mansur Yavaş duruyor. Biliyorsunuz ben Mansur Yavaş hakkında pozitif yorumlar yapmıyorum. Pozitif yorumlar yapmayışımın sebebi konuşmuyor oluşu, çok temel konularda neler söylediğini bilmiyoruz oluşu ama çok açık ara kurguladığı strateji ona yaradı. Anketlerin şampiyonu oldu ve İmamoğlu'nun siyasi yasaklı hale getirilmesi akabinde de potansiyel bir aday konumuna geldi. Potansiyel bir aday değildi bakın. İmamoğlu'na siyasi yasak gelmeseydi Kılıçdaroğlu aday olmadığı takdirde Mansur Yavaş aday olamayacaktı. İmamoğlu aday olacak. Ama Mansur Yavaş kararsızlara rağmen birinci turda seçimi elli bir nokta beş ile alıyor. Erdoğan Mansur Yavaş karşısında otuz üçe geriliyor. Kılıçdaroğlu karşısında yaklaşık otuz yedi nokta altı, otuz sekize yaklaşan Erdoğan Mansur Yavaş karşısında otuz üçe düşüyor. Kararsız ne kadar? on beş nokta beş. Kararsızı bu oy oranlarına dağıttığımız zaman nasıl bir şey çıkıyor biliyor musunuz? Mansur Yavaş altmış bire, Erdoğan otuz dokuza. Yani altmışa kırk bitiyor maç. Nasıl biliyor musunuz? Çalarak bile çeviremeyeceğiniz, sandıklarla oynadığınız veri akışını durdurduğunuz gibi hamlelere bile giremeyeceğiniz bir seçim opsiyonu önümüzde duruyor. Şimdi bakın, Mansur Yavaş sempatizanı olmadığımı en iyi sizler biliyorsunuz. Hatta bana en çok şikayet ettiğiniz şey bu adamın adaylığını niçin konuşmuyorsunuz diye. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Bu devri kapatmak istiyorsanız önünüzde bir opsiyon var. Oldukça güçlü bir opsiyon var. Bu opsiyonu kullanıp kullanmama hususunda da altılı masa Kemal Kılıçdaroğlu'na çok ciddi bir hareket alanı tanıdı. Yani adayı açıklamadı. Onun propaganda yapıp seçilebilir konuma gelebilmesi için çok ciddi sabretti. Ama İngilizlerin bir tabiri vardır. Muma toplu iğne sokarlar. O toplu iğnenin olduğu yere kadar gelinir. Toplu iğne mum eridikten sonra düşer ve ondan sonra pazarlık yapılmaz. Pazarlık zamanı bitmiştir. Pazarlık zamanı bitmiştir. Altılı masa, şu masa, şu verilere bakarak bir strateji yapmak, belirlemek ve somut şeyler konuşmak zorunda. Tekrar ediyorum, adayınız gerçekten Kılıçdaroğlu'ysa, dönüp dolaşıp önümüze Kılıçdaroğlu'nu aday olarak koyacaksanız bu işin göbeğini kesin ve Kılıçdaroğlu'nun daha fazla yıpratılmasına da mani olun. Yok, öyle değilse yeni stratejiler için herkesin zamana ihtiyacı var. Herkesin aklını başına alarak bir karar vermesi gerekiyor. Bakalım bu akşamki birliktelikten, toplantıdan Meral Akşener ve Kılıçdaroğlu bize neler söyleyecekler? Biz ona göre nasıl bir strateji belirlemek durumunda kalacağız. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.